Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz, elektrikli araçların yaygınlaşmasını sağlayacak düzenlemeler üzerinde çalıştıklarını açıkladı. Yerli otomobil TOGG'un yollara çıkmasıyla birlikte elektrik piyasası açısından yepyeni bir döneme girileceğini belirten Yılmaz, I C C I konferansında internet üzerinden konuşan Mustafa Yılmaz, yerli elektrikli otomobil olarak oluşturulan TOGG'un iki bin yirmi iki yıl sonunda banttan ineceğini dikkat çekerek, TOGG'un yola çıkmasıyla birlikte elektrik piyasası açısından yepyeni bir döneme gireceğiz. Bu yeni dönemde daha esnek bir dağıtım sistemi ve sistem işletimi yaklaşımı esas olacak dedi. Yılmaz, düzenlemelerin elektrikli araç filosunun büyümesine imkan verecek bir şekilde kurulacağını ifade ederek daha esnek, rekabetçi, bir nevi evrensel hizmet yükümlülüğü olarak tanımlanabilecek bir anlayışla tüm elektrikli araçlara ayrım gözetmeksizin hizmet vermenin esas olduğu bir piyasanın altyapısını kurmak için çalışıyoruz dedi. Yılmaz, düzenlemenin hayata gireceği tarih olarak TOGG'un piyasaya sürülmesi öngörülen iki bin yirmi üç yılını işaret ederken gereken yasal düzenlemenin ardından ikinci düzenlemelerin hızla yürürlüğe konacağını ifade etti. Siz de yerli otomobil TOGG'a ait en yeni ve en güncel bilgileri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.